Herkese merhaba. Bugün sizlere Türk tarihinin en önemli günlerinden birini, İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunu, yani altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç anlatacağım. Bu tarih yalnızca bir şehrin değil, aslında bir milletin yeniden ayağa kalkışının sembolüdür. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Osmanlı İmparatorluğu otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşma Osmanlı'yı fiilen teslim eden ağır şartlar taşıyordu. Ardından on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde tam elli beş parçalık İtilaf donanması İstanbul Boğazı'nı geçerek şehre girdi. O gün Mustafa Kemal Paşa Haydarpaşa Garı'na ayak bastığında işgal donanmasını görünce şu ünlü sözü söyledi. Geldikleri gibi giderler ve gerçekten de öyle oldu. İstanbul bin dokuz yüz on sekizden bin dokuz yüz yirmi üçe kadar tam dört yıl on ay boyunca işgal altında kaldı. İngiliz, Fransız, İtalyan ve Yunan askerleri İstanbul'un sokaklarında dolaşıyor, halkın üzerinde büyük bir baskı kuruyorlardı. Basın sansürleniyor, Türk ordusu dağıtılıyor, direnen subaylar tutuklanıyordu. Ancak tüm bu baskılara rağmen Anadolu'da milli mücadele ateşi yanmaya başlamıştı. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Pa-, Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı, Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongreleri derken Türk milleti örgütlendi, yeni bir devletin temelleri atıldı. bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı ve Anadolu'da büyük bir mücadele başlatıldı. Sakarya Meydan Muharebesi ve ardından bin dokuz yüz yirmide yirmi ikideki Büyük Taarruz ile Türk ordusu işgalci Yunan kuvvetlerini Anadolu'dan temizledi. otuz Ağustos zaferi aslında İstanbul'un da kurtuluşun önüşü, önünü açtı. Büyük Taarruz'dan sonra İtilaf devletleri geri adım atmak zorunda kaldılar. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması Türkiye'nin bağımsızlığını tüm dünyaya kabul ettirdi ve sıra İstanbul'a geldi. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç sabahı Türk ordusunun üçüncü Kolordusu Şükrü Naili Paşa komutasında İstanbul'a girdi. Halk sokaklara dökülmüş, gözyaşları içinde askerlerini alkışlıyorlardı. Türk bayrakları yeniden şehrin burçlarına asıldı. Tam dört yıl on ay süren işgal sona ermişti. O gün İstanbul'un özgürlüğüne kavuştuğu gündü.
altı Ekim yalnızca bir kurtuluş günü değildir, aynı zamanda Türkiye'nin başkenti olacak Ankara'nın önemini pekiştiren bir dönüm noktasıdır. Çünkü İstanbul artık özgür olsa da işgalin hatıraları çok tazeydi. Mustafa Kemal Atatürk, modern Türkiye'yi işgal görmemiş bağımsız bir şehirde inşa etmeyi seçti. Bu yüzden başkent on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara oldu. Yani İstanbul'un kurtuluşu aynı zamanda Cumhuriyet'in ilanına giden yolda en büyük adımlardan biriydi. Günümüzde altı Ekim özellikle İstanbul'da büyük bir coşkuyla kutlanır, törenler düzenlenir, şehitler anılır, Türk bayrakları dalgalandırılır. Çünkü bu tarih bizlere bir gerçeği hatırlatır. Ne kadar zor durumda olursak olalım, millet birlik olduğunda hiçbir güç bizi esir edemez. İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşu Türk milletinin azminin, kararlılığının, kararlılığının ve bağımsızlık tutkusunun en büyük örneklerinden biridir. Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm sözü İstanbul'un kurtuluşunda hayat bulmuştur. Bugün bizlere düşen görev o günlerin hatırasını unutmamak ve bağımsızlığımızı ve cumhuriyetimizi sonsuza dek korumaktır. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tarih dolu günler dilerim.